Hafız İbn Hacer el-Askalani rahmetullahi aleyh'in Bulugul Meram adlı eserinde okumaya devam ediyoruz. Namaz kitabı, namazın sıfatları babındayız. Bu eserin açıklaması, şerhi olan Subulü Selam'ın e, Türkçe'ye kazandırmış olan Ahmet Hoca'nın tercümesinden, kaleminden e, üç yüz on sekiz nolu hadisi okuyoruz. Ve an İbni e, Buhayn radıyallahu anh'tan rivayet edilmiştir ki Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem secde ettiği zaman kollarının ta ki koltuklarının beyazı görününceye kadar aralardı. Müttefekun aleyh. Bu hadis e, namazda bu şekilde hareket edileceğine delildir. Bun, bundaki hikmet her azayı ayrı ayrı meydana çıkarmak, secdede iken bir adamın birkaç kişi gibi görünmesini temin etmektir. Ee, bu mana Taberani'nin zayıf bir isnatla İbn Ömer radıyallahu anh'dan yaptığı şu hadiste geçmiştir. dört yüz altmış dokuz nolu şerhteki numarası hadisin. Ee, yırtıcı gibi serilip yatma, avuçlarında avuçlarınla dayan kollarını aç. Bunu yaptın mı senin her uzvun secde eder. Müslim Meymune hadisi dahi aynı açıkla, açık açık olayı açıkça arz eder. dört yüz yetmiş nolu şerhteki hadis. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kollarını açardı o derece ki hani kedi gibi bir hayvan geçse, e, geçmek istese geçerdi. Bu hadislerin zahiri her ne kadar vücub ifade ederse de Ebu Davud'un tahric ettiği Ebu Hureyre hadisi kolları açmanın vacip olmadığını göstermiştir. Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan e, şerhin dört yüz yetmiş bir nolu hadiste Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in ashabı kollarını açtıkları zaman e, secde etmenin zorluğundan kendisine şikayet et, ettiler. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem e, dizlerden yardım alın buyurdu.
Hadisin ravilerinden İbni e, Aclan bu secde uzadığı zaman e, dirseklerin dizlerinin üzerine koymak anlamına gelir. Ta ki koltuklarının beyazı görünceye kadar ifadesinden bazıları Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in sırtında gömleği olmadığını sanmışsa da e, ibarede bunun bir delili yoktur. Çünkü gömleği sırtındayken de koltuğunun kenarları görülebilir. Bahusus o derin gömlekleri kolları e, yırtmaçlı ve geniş e, olurdu o devirde. Binaenaleyh gömleğinin yeninden e, koltuk altının görülmesi mümkündür. Hadisi nakleden İbn-i Buhayn radıyallahu anh, Abdullah İbni Malik İbni Buhayn'dir. elli dört ile elli sekiz tarihlerinde vefat etmiştir. Bu hadis-i şerifte de Peygamberimizin secdede koltukla, koltuklarını nasıl açtığı e, açık açık ifade etmiştir ve buna da e, açıklamada, şerhte destekleyen hadisler anlatılmıştır. Evet, e, başka bir sohbette buluşma umuduyla.